Hangisi daha iyi? Yiyecekleri ısırmak mı, yalamak mı? Belki de ona hiç dokunmamak. Yakında öğreneceğiz. Ve bu konuda yeni bir meydan okuma bize yardımcı olacak. Kartlarımızı görmek için sabırsızlanıyorum. Acaba ne var orada? Kaktüs mü? Bende hiçbir şey yok. Yaşasın. Bu kaktüse dokunmak zorunda kalmayacağım.
Oh no!
Yapmaya onu ısırmak gerekiyor. Ben de yalayacağım. Bu da pek hoş değil. Zamanınızı boşa harcamayın. Afiyet olsun. Ne kadar naziksin Monica. Teşekkürler. Korkuyorum ya. Fikrimi değiştirdim.
What?
Ama böyle yapamazsın. Bir saniye, aklıma zekice bir fikir geldi.
What?
Anlamıyorum, ne yapıyorsun? İğneleri çıkarmak için karmaşık bir operasyon gerçekleştiriyorum.
What?
Kolay olmayacak ama ben hallederim. Cımbız. Lütfen. Teşekkürler Lili. Bana yardım ettiğini asla unutmayacağım. Dikkatli ol Betty. İğneler doğrudan bize uçuyor. Vay canına, bayağı terledin. Hadi terini sileyim. Tamam, işim bitti. Harika. Beni tebrik edebilirsiniz. Şimdi kaktüsü kolayca yalayabileceğim. İşte böyle, bu hiç de zor değil. Gerçi tadı hiç de güzel değil. Hayır, benim sıram geldi. Bu hiç adil değil, reddediyorum. Ama sen kendin söyledin, kurallar böyle. Ye. İstemiyor musun? O zaman müdahale etmem gerekecek. Ağzını aç Leli. Sen ne yaptın Monica, neden? Pekala, görünüşe göre dönecek bir yol yok. Yüzün çarpık. Lili, dikkatli ol. Bana tükürmene gerek yoktu. Üzgünüm. Sadece kendimi tutamadım. Ne iğrenç bir şey. Şimdi alnımı yıkamak zorunda kalacağım. Aa, hayır, hepsi yeşil. Teşekkürler Lili. Yemek yemeyi umursamıyorum. Nerede yemeğimiz? Vay canına, pizza. Ne şans ama. Bakın ne kadar lezzetli.
Wow!
Bunu denemek istiyorum. Evet, ben de öyle. Hadi biriniz alalım. Aa, kafam. Çok acıtıyor. Muhtemelen sırayla almalıydık. Ayrıca kartları da unutmuşuz. Yaşasın, pizzayı yalayabilirim. Ben de yiyeceğim. Ne şans ama. Daha iyi bir şey düşünemezdim. Tebrikler, ben hiç şey almıyorum. Oturup yemek yediğinizi izleyeceğim sadece. Pekala, şimdi başlama zamanı. Hey, pizzam nereye gitti? Wendy, onu neden aldın? Çünkü önce ben almalıyım. Ne inanılmaz bir koku. İlahi resmen. Aa, bu etler parçaları beni hala çağırıyor. Zak, neden o kadar yakından bakıyorsun? Benim pizzamı yemeyi bırak. Onu sadece yalaman gerekiyordu. Wendy, hemen dur.
Sen bir şey mi söyledin? Üzgünüm, hiçbir şey duyamıyorum. Yeter, sana yalvarıyorum, dur. Buna sakince bakamıyorum. Pizza gözlerimin önünde kayboluyor. Ne kadar lezzetliydi. Sadece bir bomba gibi. Bakın ne kadar sosis var. Bunu nasıl yiyebilirsin? Bu hiç adil değil. Ama çok lezzetliydi. Ama burada hiçbir şey kalmadı. Sadece hamur. Bu kurallara aykırı Wendy. Şimdi ben ne yiyeceğim? Yanlardaki kemikleri yemek istemiyorum. Hiç iştah açıcı görünmüyor. Teşekkürler Wendy. Bunu sana tekrar hatırlatacağım. Pekala, olanları yiyeceğim. Iy, tadı iğrenç. Bu yanmışa benziyor. Hamur çok iğrenç. Sadece biraz kızarmış, yanmamış. Öyle mi? Tamam Wendy, beni kızdırdın. Şimdi birine bir şey olacak. Al bakalım. Neden yaptın beni ketçapla? Bu numara benimle işe yaramayacak. Ben hazırım. Senin bu kadar ihtiyatlı olduğunu bilmiyordum. Peki tamam. Şimdi pizza yapma zamanı. Eminim ketçap kalıntıları biraz daha lezzetli yapar. Çok iyi kokuyor. Evet, fena değil. Planım işe yaradı. Umarım bu sefer lezzetli bir şeyler alırız. Oh hayır, yanılmışım. Bu tam bir başarısızlık. Ahtapotu yalamak istemiyorum. Onu ısırmam gerekecek. Üzgünüm. Şanslıyım. Çok iyi. Sizin nasıl yaptığınızı iyice bakacağım. Hadi afiyet olsun kızlar. Tamam. Bunu olan en kısa zamanda yapmak ve unutmak istiyorum. Ne iğrenç dokunacaklar. Bu şimdiye kadar yaşadığım en kötü bir şey. Seninleyiz Monica. Yardım edin, ahtapot dilime yapıştı. Ay.
P U.
Çok kötü oldu. Vay canına Monica, aynada kendine bakmalısın. Bence artık her şey yolunda. Şimdi senin sıran Lily. Yapma ya, istemiyorum. Hayır, reddedebilir miyim? Tamam, görünüşe göre sizinle anlaşamayacağım. Yapmam gerekeni yapsam iyi olur. Bundan daha iğrenç bir şey görmemiştim. Anneciğim, o gerçek. Ahtapot yaşıyor. Yardım edin, bana saldırıyor. Zavallı Lily, fena. Çok acıtıyor. Bana vurdu. Ahtapot kaçıyor gibi görünüyor. Hayır, bana saldırmak istiyor. Ne korkunç kabus. Dayan Betty. Hayır, görünüşe göre onu kaybettik. Yumurta mı? Bu şaka mı? Bunu denemek istemiyorum. Dürüst olmak gerekirse ben de öyle. Böyle bir muamele biraz korkutucu görünüyor. Umarım ona dokunmak zorunda kalmam.
Mecbursun Mary. Bugün şans benim tarafımda. Bunların hepsi benim için neden? Suçum neydi? Görünüşe göre Zak, seninle aynı taraftayız. Bugün bizim günümüz değil. Konuşmayı kesin çocuklar, başlayın. Bize acele etme Wendy. Düşündüğün kadar kolay değil. Yumurtaları hiç sevmedim. Ona dokunmak bile korkuyorum. Dayan Zak, bunu yapmalısın. Bence tadı yok. Ve bu en iyisi. Tamam, başardım. Şimdi sen Mary. Aman, ne oldu bana? Bu bir tüy mü? Ay, nereden geldi buraya? Ne iğrenç bir şey. Umarım yakalanmam. Zak neredeyse tüy yedi. Çok komiksin. Çok da komik değil. Şimdi nasıl eğleneceğinizi göreceğim. Ay neşem biraz kötü oldu. Ama bakın ben bunu yapacağım. Ne uçuyor orada? Wendy ne görüyorsun? Yuttular. Onları parmağımın etrafında ne kadar kolay sardım. Sonunda eve alışverişlerden geldim. Her şey çok taze, çok güzel. En sevdiğim cipslerim. Tamam, torbaları boşaltalım. O limon çok güzel kokuyor. Harika. Bunu masaya koyacağım. Bakalım burada başka ne var? Kurabiye. Şimdi denemek istiyorum. Çok lezzetli görünüyor. Hey, bu da ne böyle?
What the?
Bana çiğ yumurtayı kim attı?
Excuse me.
Bunu öylece bırakmayacağım. Dayan, şimdi alacaksın. Bir sürü yumurtam var. Sanırım onlara ihtiyacım olacak. İşte böyle. Umarım yumurtalar doğrudan hedefe ulaştı. <gasps> Bu ne? Yardım edin. Birisi bize düzenli yumurta fırlattı. Korkarım. Bunların hepsi benim yüzümden. Korkunç bir şey. Ben bütün kirlendim. Al bakalım Mary. Artık bize yalan söylemeyeceksin. Sadece bir tur kaldı. Ve şimdilik ondan gerçekten hoşlanıyorum. Evet aynen bir parça karamel yiyebileceğimi sevindim. Görünüşe göre şanssızım. Of üzgünüm. Bakın ne kadar büyük bir lollipop. Ben böyle bir şey görmedim. Sizin yerinizde olsam ona yaklaşmazdım. O benim. Aslında ben de bir parça yiyebilirim. Sadece ben yaladıktan sonra. Sanırım bu uzun sürecek. Dil kazanan için oynayın. Dilimi yuttum zevkinden. Çok lezzetli yiyorsun. Ben de denemek istedim. Sıranı bekle Monica. En azından Monica'nın bekleyeceği çok şey var. Benim ise hiçbir şeyim yok.
Come on!
Görünüşe göre ben de öyle. Lily neredeyse her şeyi yedi. Hemen ver bana.
En azından bir küçük parça denemeliyim. Vay canına, ne kadar lezzetli. Keşke o kadar az olmasaydı. Bundan komik bir şey görmüyorum. Pekala, siz istediniz. Şimdi size öğreteceğim. Benden alacaksınız. Saklanmanızı öneririm. Ne yapıyorsun Monica? Dur, yapma. İşte böyle. Benimle nasıl iletişim kuracağınızı bileceksiniz. Hadi gidelim Betty. Koşun koşun. Oo, sizi tamamen unutmuşum. Düzeltiyorum. Ödül nasıl peki? Kola çeşmesi. Süper. Harika. Ben böylesini hiç görmedim. Öyleyse başlayın. Kim alacak bu çeşmeyi? Evet, bu ödül için yarışmaya değer. Sanırım rekabeti nasıl bitireceğimi biliyorum. Kola ile çizeceğim. Mümkün olduğunca inandırıcı olacak. İşte fırça geliyor. En iyisini çizmek zorundayım. Sonuçta kola benim en sevdiğim içecek. Vay canına, bu harika bir fikir. Ama zaferi o kadar kolay bırakmam. En mükemmel plan bile mentos şekeriyle yok edilebilir. Yakala Emma. Oh hayır, ne oldu? Tüm kolam nerede? Nasıl çizeceğim? Geriye kalan Lil'den kurtulmak. Hazır. Boyalarım gitti. Ben bir şey görmedim. Şimdi ne yapacağım? Neyse, geriye kalanlarla çizmek zorundayım. Yeşil bir çeşme olamayacağını kim söyledi? Zamanınız sona erdi. Durun. Eserlerinizi gösterin. Ey, şuna bakın. Umarım bu tam bir başarısızlık değil. Emma, bu boş sayfa. Bu işe yaramaz. Yeşil çeşme de gerçeğe benzemiyor. Ama Bella harika bir iş çıkardı. Sen benim en iyi öğrencimsin. Yaşasın, ben çok uğraştım. Aferin sana, tebrikler. Aferin sana, ödülünü al. Bu çeşme artık benim, ne kadar güzel. Onu biraz kıskanıyorum. Endişelenme. Biz de kola deneyeceğiz. Bak ne kadar uzun tüpüm var. Nasıl da iyi düşündün. Öğretmenim, birisi benim çeşmemden içiyor. Bunu kim yaptı? Bilmiyorum. Tamam, başka zaman kola içerim. Ya kolamı içtiler. Boşuna çabaladın. Sen gıdıklamaktan korkuyormuşsun. Öğrenciler dikkat. Ne? Bakın şimdi dünyanın en büyük balonu olacak.
Vay canına. Vay be, bu ödülü şimdiden istiyorum. Şuna bak, ne kadar sakız var. Ve kokusu sadece büyülü. Ne? Saatim nerede? Yedeklerimi yanımda getirmem iyi oldu.
Start.
Başla.
Yeah.
Ben kazanacağım.
Okay.
O kadar hızlı olma, birincilik benim. Bakın nasıl bir hubu baba çizdim. Vay canına, çok güzel. Emma iyi misin? Eksi bir rakip. Şimdi asıl önemli olan parlak bir çizim yapmak.
All right, all right, all right.
Vay canına, işe yarıyor. Ama bir şey eksik. Bir fikrim var.
Uh-huh.
Buralarda bir yerde eski sakızım vardı. Buldum. İşte bana gereken şey. Şimdi çizimim gerçekten Hubba Bubba'dan ayırt edilemez. Birincilik benim. Vay canına. Önemli olan her şeyi dikkatlice ve yavaşça yapmak. Lily'nin çizimini benimkinden daha iyi. Acilen bir şey yapmam gerekiyor. Bir fikrim var. Lily'den boyasını çalarsam çizimi tamamlayamaz. Ne? Boyam nerede?
No.
Hiçbir yerde yok. Acele edin.
Oh my god.
Oh hayır, ne yapacağım? Buldum. Sakız ile sakız çizebilirim.
Hey, you!
Ama onu kazanmak işin en kötü tarafı. Ama kazanmak için neler yapmam ki? Şimdi onu biraz çekmem lazım. Ups, yardım edin. Sakızın içinde kaldım. Zamanınız doldu.
Hey.
Fırçalar masanın üzerine, işler yukarı.
Oh, no!
Sorun değil. Birincilik benim olacak mı? Hayır, asla.
What?
Of ya, o kadar uğraşmıştım. Resmimi nasıl buldunuz? Vay canına. Zak, bu sefer elinden geleni yaptın. Neler oluyor Emma? Kendine gel. Ne? Kalk. İşini göster. İşte burada. Korkunç resmen.
No.
Zak, sen kazandın. Yaşasın. Ödülünü al.
Yummy.
Vay canına, çok fazla sakız var ve hepsi benim. Çok tatlı. Sonsuza kadar yiyebilirim.
Mmm, yummy.
Hepsini yedi ve bize bırakmadı. Affedersiniz, duramadım. Vay be, işte bu bir balon. Yardım edin. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Vay canına. Bay bay. Kurtarın. Sakın nasıl kurtaracağıma dair bir fikrim var. Kağıt uçaklar benim işim. Bırakıyorum.
Oh my God.
Oh hayır.
Oops.
Aa! Çok uzun sürecek.
Okay.
Ah! Yaşasın. Yine bizimlesin. İyi misin? Harika.
Cool.
Vay canına. Karşınızda çizim tanrısı. Vay canına ya, bu Thor'un çekici. Bu doğru ve tam bunu çizmeniz gerekiyor. Başla. Hazırım. Bu sefer kesin ben kazanacağım. O mükemmel görünüyor. Gök gürültüsünü ve yıldırımları çağıracağım. Onu kağıda aktarmama onun mini kopyası yardımcı olacak. Vay canına, harika çıkıyor. Ben kendim kolayca halledebilirim. Sizde farklı olarak yeteneğim var. Acele etmenizi öneririm. Beni kızdırmasanız iyi olur. Boşuna uğraşıyorsunuz kızlar. Bu çekiç bana kalacak. Vay canına. Ne hız ama. Böyle bir ödül için yıldırım atmaya hazırım. Vay canına. Of, her şey hazır. Ondaki çok daha iyi. Emma bak orada ne var? Ben de bu arada resimleri değiştiririm. Mükemmel. Zaman doldu.
Oh.
Lily, orada hiçbir şey yok. Beni yine kandırdın. Resimleri bekliyorum. Eminim en iyisiyim. Ama bu o değil. Hayır, bu benim çekicime benzemiyor. Belki benimki uygun olur. Hayır, bu o değil. Vay canına, süper. Kazanan belli. Bu Lily. Çizmin dahice. Seninle gurur duyuyorum. Vay canına, ödül için koşuyorum. Bu hiç adil değil. Bu benim çizimim. Herkese teşekkürler. Siz olmasaydınız bunu yapamazdım. Şimdi bu çekiç benim. Ama olmuyor. Çekici sadece kazanan kaldırabilir. Benim işte. Kırık bir çekiciniz var. Benim. Kazanan benim. Çünkü en iyi çizim bana ait. Emma sen nereye gidiyorsun? Şimdi her şeyi kanıtlayacağım. Lily geri çekil. Kaldırmama izin ver. İşe yaradı. Tamam. Çok da istemedim. Kavga etmeyin kızlar.
Bakın elimde ne var. Bu gerçek tek boynuzlu at. Lezzetli görünüyor. Tam öyle. Ne? Bu bizim pastamız. Bunu kim yaptı? Aa, tabii ya, bu sizin ödül. Başla.
Start.
Kazanmak zorundayım. Bunun için her şeyi yapacağım.
All right, all right, all right.
Biraz dikkatli olabilir misin? Zak, burada yalnız değilsin.
What?
Tek boynuzlu atımın havalı yerisi olacak.
Awesome!
Vay canına, iyi çıkıyor. Ne? Nereden geldi bu? Şimdi bir boynuz ve bir kafa çizelim. İşte böyle. Neredeyse bitirdim. Zak, sabrım tükeniyor.
Yeah!
Ben bitirdim. Emma, senin neyin var?
What?
Ben de neredeyse bitirdim. Saçlarını boyamak kaldı sadece. Emma'nın çizimi benimkinden çok daha iyi. Böyle kaybedemem. Bir fikrim var. Yanlışlıkla kapağı düşürdüm. Onu kaldırabilir misin? Tamam. Ben de senin tek boynuzlu atını bitireyim. İşte böyle. Çok daha iyi. Buldum. Tak al şunu. Vay be, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ha, tek boynuzlu atıma ne oldu? Bunu kimin yaptığını bulacağım. Çok iyi ya. Sanatçı olmak en güzel şey. Hayır, hepsi bu değil. Tek boynuzlu atım mükemmel değil. Buldum. Çizmem ilk yeri alacak. Bunun için küçük bir numara kullanacağım. Suzy, ne yapıyorsun? Tam gereken bunu bir kağıda basmam. Yaşasın. Başardım.
All right, all right, all right.
Yavaşça çeviriyoruz. Harika çıktı. Süper. Şimdi de düz bir kontür çizmek önemli. Ne? Lily'nin de benden daha iyi resmi var. Ama nasıl kazanacağımı biliyorum. Merhaba. Harika görünüyorsun. Burada yalnız mısın? Kimsenin pastamı ısırmasına izin vermeyeceğim. Bunu kim yaptı? Resimleri göstermeye hazırız. Tabii ya, zaman doldu. Çizimlerinize bakmaya hazırım. Benim resmim en iyisi. Doğru değil, benimkine bakın. Benim de tek boynuzlu domuzum var. Nadir görülen tek boynuzlu at türü. Böylesini hiç görmedim, hayır. Emma kaybetti. Nasıl ama resmim? Ateş püskürten tek boynuzlu atları nerede gördün? Bu değil. Yanılıyorsunuz, bu en iyi iş. Ödülü almaya hazırım. Vay canına, ilk yeri buldum. Bu en iyisi. Tebrikler. Yaşasın. Bana inanan herkese teşekkürler.
Gösteriş meraklısı. Yaşasın pastam. Onu bana verin. Yaşasın. Verin ama. Yapamam, çok güzel. Ama ben onu kazandım, o benim. Vermeyeceğim. Ne? Nereye gitti? İşte orada. Aa! Kek içindeyim.
What?
Senin hak ettiğin de bu. Oh, hayır. Boynuzum çıktı. Gerçekmiş.